Focus gündemde. Ee, değerli dostlar, bir canlı yayın yapmıştık. Fakat orada e, zannediyorum e, kapaktaki bir bazı yanlıştan dolayı yayını tekrar güncelleme ihtiyacı hissettim. Ee, bir daha e, biraz da zannediyorum e, aylık mutat göz muayenesine gittiğimde yediğim e, iğneler, uyuşturucu gibi artık onlar da biraz etkisinden dolayı e, onun da etkisi vardı zannediyorum. O yüzden yayını tekrar e, yapma ihtiyacı hissettim. Bu Türkiye'deki <clears throat> gelişmeler, Hakkari'ye kayyum atanması sonrasında eş başkana verilen ceza, e, bugün tekrar e, son dakika az önce e, açıklandı. E, dolayısıyla bu konular üzerinde tekrar konuşma ihtiyacı hissettim ve bunun da devamını e, getirmek istiyorum. E, evet, yani manşetimizi Erdoğan Türkiye'sinde Hakkari'ye kayyum normalleşmesi e, dedik. E, ne oldu? Hakkari Belediye Başkanı Mehmet Sıddık Akış'ın e, görevden alınması ve kayyum atanması durumu var. E, otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinin ardından Hakkari'de e, DEM Parti Belediye Eş Başkanı Mehmet Sıddık Akış'ın gözaltına alınması, göze-, görevden uzaklaştırılması e, ve yerine Hakkari Valisi Ali Çelik'in kayyum olarak atın, atanması. E, bunlar tabii ülkede büyük yankı uyandırdı. E, ülke tekrar gerilmiş oldu ve bir son dakika haberi, yerine kayyum atanan Mehmet Sıddık Akış'a on dokuz yıl altı ay hapis cezası verildiği öğrenildi. Ee, burada Mehmet Sıddık Akış'ın görevden alınmasının arkasındaki soruşturma, dava süreci, e, geçmişteki benzer olaylar, bunları birlikte değerlendireceğiz. Fakat e, konuyu açmadan, detayına girmeden dikkat çekmek istediğim bir husus var. E, haber sitelerine yansıyan bilgiye göre yerine kayyum atanan Hakkari Belediye Eş Başkanı Akış savunmasında başım dik bir şekilde karşınızdayım. E, bu yargılamanın siyasi olduğunu biliyorum. FETÖ'cü bir savcının hazırladığı iddianame ile yargılanmak istemiyorum demiş. E, yani birbirine karışmış ifadeler, çelişkiler, e, argümanlar var.
E, yani onun böyle bir argümanla savunmaya başlamış olması da gördüğüm kadarıyla sosyal medyada tepkilere yol açtı. Bir sosyal medya kullanıcısının e, tepkisi dikkate değerdi. Diyordu ki e, rejimin dayattığı FETÖ'cü söylemi, yani bir topluluğa e, iktidar tarafından isim verilmiş, terör örgütü ilan edilmiş e, ve siz bu rejimin dayattığı söylemi kabul ediyorsanız o zaman rejimin de size dayattığı terörist suçlamasını da kabul etmek zorundasınız diye bir tepki vardı. Bu dikkate değer bir tepkiydi. Evet, özellikle bu on beş Temmuz iki bin on altı sonrası bütün yargılamalar yeni bir rejimin inşası yönünde siyasi iken ve muhalif kesimlerin suçlanmasındaki davaların hepsi gayri hukuki iken ve Yargıtay Onursal Başkanı Sami Selçuk'un bir ifadesiyle günümüz siyasi davaların yüzde doksan dokuzu yanlış ve bozulacak kararlar diyordu. Evet, durum bu iken e, demli bir mağdur siyasinin, yani Kürt siyasi hareketi bu o, durumun siyasi bir ortam olduğunu en iyi bilebilecek kimselerden birisinin savunmasını bunun üzerine oturtması bilemiyorum neyle izah edilebilir. Hatırlarsanız bundan önce de H D P'nin eski eş başkanı Selahattin Demirtaş da ilk savunmalarında benzer argümanlarla kendisini savunmuştu. Bundan dolayı da kendisiyle de ve avukatlarıyla da yer yer polemikler yaşamıştık. Yani bu konuyla ilgili konuyu açıklayan, izah eden, o bölgeye e, dair bilgisi olan, oralarda çalışmış bir eski yargı mensubu olarak bildiklerimi paylaşmıştım. Yazı olarak, yayın olarak da e, gördüğüm kadarıyla e, Demirtaş sonraki savunmalarında bu tür e, argümanlara ihtiyaç e, görmemişti ve e, savunmasını kendisini içeriye atanlar ve ısrarla orada tutmaya devam edenlere yoğunlaşmışlardı. Bu konuları ayrıca ele alırız, yeri geldikçe konuşuruz. Fakat e, şimdi biz Hakkari'de yaşanan olaylara, e, durumlara bir odaklanalım. Evet, yani şimdi, şimdi bundan sonraki yayınlarımızda farkındaysanız çok kısa kısa geçiyorum e, ve on dakikayı geçmemeye çalışıyorum yayınlarda. E, hemen kısaca soruşturmanın başlangıcını bir e, değerlendirelim. Mehmet Sıddık Akış, Demokrasi ve Emek Partisi, yani DEM Parti e, adayı olarak e, Hakkari Belediyesi'nin eş başkanı seçilmişti.
E, şu son yerel seçimlerde ve görevde olduğu dönemde e, belediyenin mali işleri ve yönetim politikası ile ilgili çeşitli iddialar ortaya atılmıştı. Bundan on sene önceki bazı ifadelerinden yola çıkarak soruşturmalar başlatılmıştı. Ve o soruşturmalar e, uyutulmuş bir şekilde bekletiliyordu. E, şu anki iktidarın da yaptığı en önemli şeylerden birisi bu. Herkes hakkında e, bir yerlere bir şeyler hazırda tutuyorlar. E, duruma göre yeri geldiğinde bu uyutulmuş dosyalar bir anda hortlatılıyor ve o kişi hakkında e, gerekli hukuki anlamda bir resmen infaz gerçekleştirilmiş oluyor. E, şimdi de e, onunla ilgili belediyenin mali işlerini, yönetim politikasıyla ilgili iddialar ortaya atılmıştı. Ve terör örgütü P K K ile bağlantılı olduğu iddiasıyla e, ve o e, konuda e, olduğu iddia edilen bazı kişileri belediye imkanları onlara kullandırıldığı, e, istihdam edildiği gibi ihbarlar, bunlar da Emniyet İçişleri tarafından e, incelenmişti. E, tabii ki bu incelenmişti ama e, şu an bu kıskaç operasyonlarıyla e, Gülen cemaatine sürekli operasyonlarla e, sempati ve e, ilgi toplamaya çalışan İçişleri Bakanı e, şimdi de e, en son M H P lideriyle görüşmesinden sonra da şimdi Kürtlerin üzerine bu şekilde e, gitmiş oluyor. Bir bakıma da talimatların doğrultusunda. Evet, iddialar ve suçlamalar. Ee, yani Başkan Akış'a yönelik suçlamalar arasında ne var? Terör örgütüne yardım, yataklık, belediye kaynaklarını usulsüz kullanma, görevi kötü kullanma gibi ciddi iddialar var. Ee, P K K ile bağlantılı olduğu iddia edilen kişilere belediye imkanları sağlandığı gibi iddialar var. Şimdi kayyum atanması meselesi. Ee, bu İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla soruşturmanın ardından da Akış'ın görevden alınması, yerine Hakkari Valisi'nin atanmış olması. Tabii bunu atarken de direkt kayyum demediler. Biraz daha tepki ölçmek istediler. Ağrı'da benzer e, olaylar olmaya başladığında, seçimleri saymamaya kalktıklarında vatandaşın tepkisiyle belki de o an hazırlıksız ani e, harekete geçilmesinden dolayı onu e, çok e, işleme koyamamışlardı. Ama burada ise belli ki önceden bir hazırlık vardı. Daha önce de yine benzer bir uygulama olduğu için Hakkari konusunda da iktidar hazırlıklıydı. Neden bahsediyoruz? Bundan önce de bir geçmişten bir örnek var. Cihan Karaman. Bundan önce iki bin on dokuz yerel seçimlerinden sonra H D P'li belediye başkanı Cihan Karaman görevden alınmıştı o dönemde belediye başkanı. Yine aynı şekilde Karaman'da terör örgütüne yardım, yataklık, belediye kaynaklarını usulsüz kullanma gibi suçlamalarla görevden uzaklaştırılmış ve onun da yerine kayyum atanmıştı.
E, dolayısıyla yani Hakkari üzerinde daha önceden çalışmışlıkları olan e, bir yer şu anki iktidarın ve rejimin. E, bu olay e, da Hakkari'deki siyasi ve e, toplumsal dinamiklerin devlet tarafından nasıl algılandığını ve yönetildiğini göstermesi açısından önemli. E, ve o iki bin on dokuzda görevden alınan e, Cihan Karaman'a yönelik suçlamalar arasında da yine P K K ile bağlantı kişileri belediye alma, usulsüz ödemeler yapılması gibi iddialar vardı. E, kaldı ki şu an e, mevcut iktidarın belediyelerinin bir soruşturması yapılmış olsa şuradakilerin belki e, sayısız katı e, soruşturma örnekleri çıkabilecektir. E, şimdi bu hukuki süreç ve e, olayların değerlendirmesini yapacak olursak, e, Hakkari'deki bu iki olay da e, Türkiye'de belediye başkanlarının görevden alınması ve kayyum atanması süreçlerine dair e, önemli örnekler teşkil ediyor. E, konuyla ilgili başka hukukçular da e, fikirlerini beyan ettiler, e, medyaya yansıdı. E, bu tür durumlar tabii ki demokratik süreçler ve yerel yönetimlerin özellikle açısından çok tartışmalı bir durum, sıkıntılı bir durum. E, hani milli irade diyoruz. Bunlar açısından e, çok olumsuz uygulamalar. E, yerel yönetimlerin de e, merkezi hükümet tarafından bu sıkı denetlenmesi, gerektiğinde müdahale edilmesi, demokrasi ve halk iradesi açısından önemli sorunlar oluşturuyor. Evet, yani terörle mücadele ve kamu kaynaklarının doğru kullanılması da devletin öncelikleri arasında yer alıyor. Ama bunu bahane ederek, bunu perdeleyerek e, siyaseti dizayn etmek, hukukla ve bölge halkının sinir uçlarıyla oynamak, ka- kaos ortamı oluşturmak, e, bu yönde çalışmak da kabul edilemez. Bunun da altını e, çizmek istiyorum. Yani konuyla ilgili başka uzmanları da e, görüşlerini ifade ediyorlar. E, Belediye Başkanı Mehmet Sıddık Akış'ın görevden alınması, e, yargılanması, e, yani bu hukuka uygun mudur, değil midir? Bu konuyla ilgili tartışılıyor. E, bazı uzmanlar delillerin ciddiyeti nedeniyle hukuki sürecin yerinde olduğunu savunuyor. Özellikle iktidara yakın olan e, kesimden insanlar. E, ve buna karşı ise bu tür e, müdahalelerin siyasi olduğunu ve demokratik süreçlerle e, süreçlere de zarar verdiğini ileri sürüyor e, birçok e, kesimler. E, Bunu bir değerlendirecek olursak son olarak e, Mehmet Sıddık Akış'ın bu şekilde görevden alınması, yerine kayyum atanması, e, Hakkari'de ve genel olarak Türkiye'de yerel yönetimlerin merkezi hükümet tarafından denetlenmesi ve gerektiğinde müdahale edilmesi konusundaki uygulamaları yeniden tartışılır hale getirdi. E, bu sürecin hukuk ve adalet açısından değerlendirilmesi hem yerel yönetimlerin özelliği hem de devletin güvenlik ve kamu kaynaklarının doğru kullanımı açısından önemli dersler sunuyor. Ve e, buradan da şunu anlıyoruz ki özellikle Kürt siyasetçiler, yerel yönetimler e, bu iktidarın bu tür şeyleri çok bahane edeceğini bilmesi, görmesi ve buna daha çok dikkat etmesi e, gerekiyor. E, bu kaynakların kullanılması meselesi demişken de şu an Erdoğan'ı, Erdoğan'ın kendisini en büyük rakip olarak gördüğü mevcut e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında da yurt dışı gezisini e, diline dolaması ve kamu kaynaklarının e, yersiz kullanıldığını söylemesi, e, yani şu an milyarlarca doları sokaklara atan bir iktidarın e, ve kamu kaynaklarını seçimleri için, kendileri için sınırsız kullanırken bunları dillerine dolaması da e, muhalif kesimlerin, siyasetçilerin e, ne kadar özenli hareket etmesi gerektiğini de ortaya koyuyor. Altını çizilmesi e, gereken diğer husus ise her fırsatta milli iradeden dem vuran, milli iradeye darbeden bahseden e, bir iktidarın her fırsatta bunun tam tersini yapması, özellikle de ülkenin doğusunda Kürt siyasetçilere karşı bunu bir Demokles'in kılıcı olarak kullanması tabii ki kabul edilemez. Ve bu konuda da kamuoyunun e, gerektiği şekliyle tepki vermesi gerekiyor. Hani hep şu sarı öküzü verme meselesinde olduğu gibi. E, çünkü bunlar hepsi bir test amaçlı şeyler. Yarın bir gün e, asıl iktidarın e, gözüne batan, hedefinde olan Ankara ve özellikle İstanbul gibi belediyeler, büyük şehirler açısından e, ülkenin bir ucundan, Hakkari'den yapılan bu test e, çalışmanın e, eğer gerekli tepkiler verilmezse e, bunun İstanbul'da da benzer uygulamalarının yankılanmalarının görülebileceğini düşünebiliriz. Nasıl ki on beş Temmuz sonrasında K H K'lılara yapılanlar ortadayken e, bütün mağdurlar, bizler de burada seslendirdik. Dedik ki ses verin, e, hukuksuzluğa kimden gelirse, kime yönelik olursa olsun tepki verin, tavır koyun ki bu bir yangın gibi büyümesin ama e, insanlar bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın diyerek bunu bu noktaya kadar ötelediler. E, evet, e, şimdi de Hakkari Belediye Başkanı'nın e, yine görevden alınması, bir başka e, başkanın e, Hakkari'de alınması, yerine vali atanması Türkiye'de belediye başkanlarının görevden alınma sürecine dair tartışmaları yeniden alevlendirdi. Bu süreç yerel yönetimlerin merkezi hükümet tarafından denetlenmesi, gerektiğinde müdahale edilmesi konusu uygulamaları gündeme taşımış oldu. Evet, sözü bağlarken bu normalleşmeye tekrar getirmek istiyorum konuyu. Bu son seçimlerde C H P'nin birinci parti çıkması ve bununla birlikte A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın normalleşme çağrıları yapmaları ve C H P Genel Başkanı Özgür Özel ile görüşmesi sonrasında bu normalleşme çağrılarını yinelemeleri, bunları görüyoruz. Ama normalleşme kime, kimin için, kime göre? Yani buradaki normalleşme sadece şu yirmi sekiz Şubat ve Ergenekon hükümleri, sanıkları, mahkumları için mi yani? Bu normalleşmeden Kürtler, K H K'lar veya diğer normal vatandaşlar nasiplenemeyecek mi acaba? Bir de yani bu Erdoğan'ın son dönemlerde sık sık daha demokratik, daha sivil bir anayasa yapılmasıyla ilgili çağrıları, bahisleri var. Yani şu anki yasalar ve anayasa demokratik olmadığı için mi hala bu kayyum atamaları gerçekleşiyor? O yüzden mi ülke bir türlü, türlü normalleşemiyor? Bunlar da yeri geldiğinde konuşacağız, sözü açacağız elbet. Kısa kısa bu tür konuları işleyeceğiz. E, fakat bu yayınımızın sonrasında, devamında da e, bunun toplumsal ve siyasi etkilerini ele alalım. Hakkari'de yapılanların o bölge halkı için e, ne anlama ifade ediyor? Toplumsal siyasi etkilerini, e, halkın siyasi partilerin duruma tepkilerini e, ve Hakkari'deki sosyal dinamikler üzerindeki etkilerini e, yerimiz el verdikçe bunları konuşalım. E, bu yaptığımız yayınla ilgili de e, sonra da bu konuşmaların e, dökümünü, e, deşifresini de e, yine bu Patreon hesabımıza, e, oraya R F Güzel Patreon hesabımıza da e, yüklemeye çalışacağım ki bu tür şeyler, sözler havada uçup e, gitmesin. Aynı zamanda yazılı olarak bir ifade edilsin diye. E, onun linkini de yine bu yayının sonunda eklemeye e, çalışacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. E, yayınlarımıza da gerekli desteği vereceğinize inanıyorum. Beğenme, paylaşmayı unutmayalım. E, evet, e, sizlerle Hakkari'deki kayyum ataması ve sonrasında da eş başkanına bugün verilen ağır cezaları e, konuştuk. E, bunun e, öncesini de kısaca değerlendirmiş olduk. Bu konuyu işlemeye devam edeceğiz vaktimiz oldukça. Vakit ayırdığınız için teşekkürler. Yeni yayınlarda görüşmek